أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبنا وقرة أعيننا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس في إعلاء كلمة التوحيد. Ama ba'd, dediğimiz gibi İslam düşmanları hakikaten çok olacaklar ve bu Allah'ın koyduğu sünnetullah'tır. Allah'ın sözü hak olmuştur ki insanların çoğu iman etmeyecek. Çünkü bizi yaratan, bizim genimizi bilen Allahu Teala bizim neye uyacağımızı biliyor. Şehvani duygularımıza uyacağız, şeytanlara uyacağız, Allah'a uymayacağız. Ve genelde biz insanları bu şekilde biliyoruz ve böyle de yapıyorlar. Bazı şüpheciler geliyorlar, diyorlar ki Buhari'nin asıl yazdığı nusha yok. Kur'an'ın da asıl yazıldığı nushalar yok. Şimdi Kur'an'ı da mı inkar edeceğiz? Ey meseleyi idrak etmeyenler! Ve Buhari'nin yanında ve muhaddislerin yanında genelde ittisal yolu, bağlantı yolu çoktur. Ve en meşhurları 5 taneyi zikredelim. Yani meratibül ittisal dedikleri muhaddislerin yanında birincisi en yüksek mertebe Buhari'nin yanında nedir? Sema yoluyladır. İşitme yolu. Önemli olan işitmedir. Tek kitap değil. Yani kitabı buldum, işte bu bana delildir. Buhari bunu almamış. Kendi içtihadına göre Buhari demiş en güçlü meratibül ittisal, bağlılık hadisi alma nedir? İşitme yoluyla olacak. Sen şeyhinden işiteceksin ve ona göre yazacaksın. İkinci olarak demiş ki hocana okuyacaksın. Hocana hadisi okuyacaksın ve hocayla ona onay verecek. Üçüncüsü şeyhin talebesi gelecek. Ne yapacak şeyh ona? O kitabı verecek. Yani yazdığı hadisi ona verecek. Ona da ne diyorlar? Munavele yolu. Yani verme yoluyla. Dördüncüsü ise icazedir. Dördüncüsü de icazet. Yani icazet yoluyla hadis alınacak. Hocası ona icaze verecek, ona ders verecek. O adamın ilimde artık derinleştiğini, sen bu hadisi başkalarına Anlatabilirsin diye ne verecek? İcazet verilecek ona. Beşincisi ise vicadedir. Vicade nedir? Bir insanın babasından ya da dedesinden bir hadis kitabı ona kalmıştır. O da diyor ki babam böyle derdi. Ben babamdan böyle gördüm. Babamın kitabında böyle gördüm. Buhari bu mertebeyi kabul etmemiş ama talebesi Müslim bunu kabul etmiş. Ondan dolayı Müslim'in kitabında bunu görürüz. Hadis mahreme hadisi çokça ne diyor? Ben babamdan böyle buldum. Babasının yanında hadis kitabını bulduğundan dolayı ben babamdan böyle nakletmiş. Babam böyle söylemiş. Babamın kitabında böyle geçiyor. Buna ne diyorlar? Vicade. Yani vicade mevcutluk demek. Yani bulma. Buhari bu vicadeyi kabul etmemiş. Ey hadis inkarcıları, işte Buhari'nin işte asıl nuskası yoktur diyorsunuz. Yani nuskası asıl olsa ne olur, olmasa ne olur? Ve Buhari ve birçok muhaddis vicadeyi muteber bulmamışlar. Ve Buhari de bunlardan birisidir. Ondan dolayı siz bu istilahları anlamadığınızdan dolayı size bu istilahlar ağır geliyor. Buhari'nin nushalarını eleştirecek ya da Buhari'nin hadislerini eleştirmek için siz de en azından biraz seviyeli olacaksınız ki meseleyi idrak etmek için, onların ibaresini anlamak için siz daha Buhari'nin yazdığı orijinal metni bile okumayı bilmiyorsunuz. Buhari'nin şartlarını bile bilmiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Buhari'nin asıl nushası yok. Hepinize soruyorum hadis inkarcıları. Kur'an'ın asıl nuskası sizin elinizde var mı? Yoksa inkar mı edeceksiniz? Allahu Teala bizi bunların bu safsatalarından alıkoysun ve onların şüphelerinden de sakındırsın. Bizi Kur'an ve sünnete uyan Müslümanlardan kılsın. Tabii ki biz bunu derken bu demek değildir Buhari masumdur, Müslim masumdur, Ahmed bin Hanbel masumdur. Bütün hadis kitaplarında yani ehli ilim olan, ehli hadis olan araştırdığı zaman zayıf hadisler var. Buhari de bunun içindedir. Ondan dolayı İmam-ı Darül Kutni bu kadar büyük bir hafız, büyük bir alim olduğu halde Buhari'ye tenkitler yapmış ve bu kitapta 110 hadise kadar hadislerin muteber olmadığını söylemiş. Ve bu sayı Müslim'de katlanır. Diğer kitaplara daha daha çok katlanır. Yani bu böyledir. Hiç kimse masum değildir. Ama bir şeyi tenkit ettiğimiz zaman ilimle tenkit etmemiz lazım. Yani kuru cehaletle benim aklıma, benim zevkime, benim görüşüme uymadı. Bundan dolayı ben bunu kabul etmiyorum. Kur'an'la çelişiyor gibisine değişik değişik yani bilgisizce konuşmalar. Öyle Kur'an'da ayetler vardır ki birbirine çelişkili görünüyor ama meseleyi anlayan insan için çelişkili değildir.
Onun için meseleyi iyi irdelemek lazım, iyi incelemek lazım, Kur'an'ı, sünneti cem etmek lazım. Yoksa büyük bir şaşkınlıkla neye inanacağını bilmezsin. Ve şeytanın tuzağına düşersin. Aksi takdirde dünyan da gider, ahiretin de gider. Allah Teala böyle şüphelerden Müslümanları sakındırsın. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.